Para var, yeter mi?
Ha, yeter. Evet arkadaşlar. Vallahi döner mi yiyeceğiz, ne yiyeceğiz karar veremedik. Onun için düşünüyoruz. Döner yiyeceğiz herhalde. Tavuk döner değil mi?
Bu tavuğa benziyor.
YouTube kanalına çekiyorum bunu bak. YouTube kanalına çıkıyor. Akşam Nevin Yener diye girersin, kendin izlersin. Nevin Yener diye bak gir. Şöyle çok kenarda oturmadım mı? Ne o yolun üstünde hepten oturdun? Şurada mı otursak? Orası sıcak. Ha böyle oturalım, ha böyle.
İki tarafta yol.
Ha. Dükkan da güzelmiş ha. Koltuklar güzelmiş. Hemen giriyorsun bak Nevin Yener.
Evet.
Giriyorsun. Şimdi bana sorar arkadaşlar abone oldular mı sana diye. <laughs> Usta çok suratsız duruyor ama. <laughs> Dükkan güzelmiş. Usta sıcağın karşısında durunca. <laughs> Akşam bunu izleyin bak. Nevin Yener girer, Nevin Yener diyerek bir de yorum atın, bileyim sizin izlediğinizi. Ne yiyelim, ne var? Sade döner mi var? Zurna dürüm mü? Zurna dürüm yiyelim birer tane. He? İki tane. Buralarda yiyecek yer çok. Ama burası güzel yani şey olarak. Yer olarak güzelmiş. Ay. Ay. Dışarı çıkınca herif beni götürdü yemeğe bakalım. Bana diyor ki 20 lira param var. Bu da benim oğlum gibi. Oğlum da Çayırova'da öyle yaptı ya bize. Bunda da para toplayacağız şeyden gidip mendil açacağız falan. Oradan artık ne çıkarsa şansımıza. Evet, durumlarınız nasıl? İşler nasıl, iyi mi? Burası Sıra Söğütler Mahallesi diye geçiyor herhalde. Bu mahallenin ismi ne? Bu mahallenin ismi ne?
Sıra Söğütler Mahallesi abla.
Ben de öyle dedim, doğru demişim. Bura bizim eve yakın da.
İçecek ne vereyim?
İçecek ne versin? Ne içelim? Ben kola içeyim. Kutu kola. Evet, bunu arkadaş akşam izleyecek kendini. Akşam 5-6'larda atarım bunu. Nevin Yener girdim mi kendini izleyebileceksin yani. Adamı çekmeyelim şimdi, kızar mızar adam. Ama müşteriler, yapacak bir şey yok. Dükkan burası.
Sana bir ayran. Ayran.
Of, ambulans geçiyor. Bu ne? Bu ne ses? Bizim hastane de yakınımızda. Kesin hastaneden ağır hasta aldı. Kartal'a götürecek yani. Benim herifin umurunda bile değil ya. Evet. Sağ ol, teşekkür ederiz. Zurna dürüm yiyeceğiz bakalım. Çiğ köfte diye çıktık. Nasip işte, herkesin nasibi. Çiğ köfte yemeye çıktık. Orası senin, bura benim. Ta geldik buraya. 5 dakikalık yol aramız yani, uzak değil ama. Ben bugün yürüyemediğim için böyle uzak geldi her yer bana. Burası cadde üzerinde işte, biraz daha bizim evde. Hastane yolu üzeri falan işte hepsi içinde. Ama burası güzel yani, cadde üzerinde. Döner de güzelmiş. Karşıda çiğ köfteci. Ay. Biz burası da bizim mahalleye bağlı demek ki. Biz de sıra Söğütler, burada sıra Söğütler. Herif paran yok mu şimdi? Kim hesap ödeyecek?
Kredi açar.
Hesabı kim ödeyecek, hesabı kavgası yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim ödeyecekmiş. Ödeyecek ama benim herif öder ya. İnşaatta çalışıyor 10 gündür. Maaş kartı bende olsa da o ödüyor ya. Hoş bulduk. Ben esnaflık yaptım daha önce. Şurada çiğ köfte dükkanım vardı. Sıra Söğütlerin tam göbeğinde. Kahvelerin yanında.
Kahveler.
He, ben insanlar...
Samsunlar falan var.
Evet. Nevin abla diye. Oradan işte Nevin Yener yani soy ismini de yazıyordu.
Ablam birimize bak ona göre.
Şimdi arkadaşlar anlıyorum yani iş yaptı mı yüzü güler, iş yapmadı mı morali bozuk olur. Esnaflık böyle bir şeydir. Hı.
Evet. Dürümlerimiz bakalım nasıl bir şey. Tadına da bir bakalım da ona göre.
Onda 10, 20,
Sen ye bakalım herif.
40 santim hani 70 santim değil mi dediğin?
Kesmiş onu nasıl 70 santim? Sen de metreye mi vuruyorsun? Bir bakayım. Aman güzelmiş. Benim kolamı açar mısın? Herif. Benim kolamı açar mısın?
Çalkalayıp mı atayım, çalkalamadan mı?
Çalkalamadan açıyorsun. Kola o.
Ben ayranı çalkaladım.
Yok olmaz. Kendimi biraz yerçan mı çeksem acaba? Seni çekeyim boş ver. Kendimi çekmeyeyim yerçan. Bu akar dibi bunun. Bir tane de oğluma yaptıralım götürelim. Değil mi? Bir tane de oğluma götürelim. Bu güzel ama bu da akıyor. Çok güzelmiş. Tavsiye ederim. Döner. Bugün hep seni çektim hayatım benim. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdilik. Yerken çekmeyeyim. Göremedim ne kadar oldu bağırmadan be.
9.
10 dakika olsun.
Güzelmiş ama dükkan falan. Şu telefoncuya da bir soralım bakalım. Buradan yürüyerek istasyona kadar çıkalım mı? Bana çok fatura gelmiş, bir de ona bakacağım. 180 lira ne ya? Kafayı üşütmüş bu millet. Neyse arkadaşlar, hadi ben de yiyeceğim şimdi. Evden çıkarken bir video çektik. Şimdi bir video böyle sırayla paylaşacağım bunları. Ben dışarı çok çıkamıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.